Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte on üçüncü denememizi çözmüş olacağız. Bu denememizin ismi Kayseri denemesi olmuş olacak. Bu denemede altı artı bir soru konuşacağım. altı tane normal sorumuz, bir tane ise ekstra sorumuz bulunmakta. Toplam, e, önerilen cevaplama süresi ise on dakika olmuş olacak. Tabii ki biz daha detaylı çözmüş olacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Hangisi mantar, bitki, hayvan hücrelerinde ortak olaraktan bulunur diyor. Hücre çeperi diyor. Hücre çeperi mantarlarda vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Kitin yapılıydı. Bitkilerde nasıldı? Selüloz yapılıydı. Hayvanlarda ise yoktu zaten. O zaman bu ortak mı? Değil. Hücre iskeleti biliyorsunuz ki değerli dostlar prokaryotlarda bulunmuyordu. Ökaryotların ise tamamında ne yapacaktı? Bulunacaktı. O zaman bunu almış olacağım ve cevabım Bolu gelmiş olacak. Plastite baktığım zaman sadece bitkilerde bulunuyordu arkadaşlar. Mantarlarda ve hayvanlarda heterotrof olduğu için bulunmayacaktı. Glikojen diyor. Glikojen sentezinden bahsediyor burada aslında. Bu mantarlarda bulunmakta ve aynı zamanda hayvanlarda bulunmakta. Bitkilerde ise glikojen sentezi ve glikojen hücrede bulunmuyor değerli dostlar. Nişasta ise tam tersi. Mantar ve hayvanda bulunmayacaktır. Hücre dışında sindirilip glikoz olaraktan hücre içerisinde alınacaktır. Bitkide ise depo karbohidrattır zaten. Bitkide bulunacak, o yüzden gitti bu da. Birine geldi, Bolu gelmiş oldu. ikiye geldim. ÖSYM'nin çok önceki senelerde sormuş olduğu sorulara benzer nitelikli sorulardan bir tanesi. Bakalım. Yukarıda enzimatik bir reaksiyon zinciri şeması verilmiştir diyor. A arkadaşımız bulunmakta. Enzim bir etki etmiş, B ve C'ye dönüşmüş. B'ye ise enzim iki etki etmiş, D'ye dönüşmüş. C'ye enzim üç etki etmiş ve E'ye dönüşmüş. D ve E birleşip enzim dört katalizörlüğünde K oluşmuş. K çok fazla biriktiği zaman ortamda inhibitör etki adı verilen bir etkiyle E bir enziminin çalışmasını durdurup tepkime sonlandırılmış. Bu şemaya bakılaraktan enzimler tersine olaraktan çalışırlar diyor. Şimdi enzimin tersine olaraktan çalışması için A'dan B'ye ne yaptım? Ben gittim. Tamam mı? A'dan B'ye gittikten sonrasında B'den de A'ya çift yönlü okla gösterilmiş olması. Yani mesela örnek olaraktan şöyle vereyim. Glikoz artı glikoz. Değil mi? Bu ne yapacaktır? Maltoz oluşturacaktır, değil mi? Maltoz artı su oluşmuş olacak. Buradaki enzimimiz kim? Maltaz enzimi. Maltaz enzimi hem bu yönlü çalışır hem de bu yönlü çalışır değerli dostlar. Tersinedir o yüzden. Fakat buradaki oklar dikkat ettiyseniz tek yönlü, çift yönlü ok yok arkadaşlar. Bu ise herhangi bir şekilde enzimin katalizörlüğünü ne yapmıyor? Söylemiyor bize. Sadece durdurucu etkiye sahip. O zaman bu gitti.
Enzimler takımlar halinde çalışırlar. O muhabbet de şu. Bakın bu e, reaksiyon dizisinde örnek olaraktan vereyim. Mesela şu B vatandaşı B enzim iki demiş. B burada substrat, E zaten enzim, D ise ne olacaktır? Ürün olmuş olacaktır. Bu birinci tepkime için geçerliydi. Ama ve lakin şurada ise, şu tepkimede ise arkadaşlar dikkat ederseniz şu D normalde diğer yeşille çizmiş olduğum tepkimede ürünken maviyle çizmiş olduğumda ise ne olacaktır arkadaşlar? Substrat olmuş olacaktır. İşte bu şekilde takımlar halinde, yani birbiri üzerine hem ürün hem substrat oluşturabilen e, moleküller olduğundan dolayı arkadaşlar veyahut da yapılar olduğundan dolayı enzimler takımlar halinde çalışırlar deriz. İşte enzim bir burada var, enzim iki burada var, enzim üç, enzim dört bu şekilde devam ediyor reaksiyon. Takımlar halinde çalışma durumu söz konusu. Her enzim sadece bir çeşit substrat ile etkileşime geçebilir diyor. Şimdi şurayı bir temizleyelim abi. Şuradan bir hemen temizleyelim. Çok güzel sildi hakikaten. Kalemim bugün mükemmel çalışıyor. Bu neydi? Eksiydi. Bu neydi? Artıydı. Her enzim sadece bir çeşit substrat ile etkileşime geçir diyor. Baktığımız zaman şuradaki enzim bir dikkat ettiyseniz arkadaşlar B ve C'ye ne yapmış? Etki etmiş değerli dostlar. Her enzim bir çeşit substratla iletişime geçiyor mu? Bakın E dörde bakın. E dört ise dikkat ederseniz D ve E ile iletişime geçmiş. Yani burada iki çeşit substrat ne yapmıştır arkadaşlar? Kullanılmıştır. Yani tek başına mı etkileşime geçiyor? Hayır. Şunun için tekrardan bir kere daha vurgulayayım. A vatandaşında A vatandaşı substrat mı? Evet. Bakın burada tek. Değil mi? B'ye baktığımız zaman enzim iki yine aynı şekilde tek mi? Tek. C'ye baktığımız zaman enzim üç tek mi? Tek. Ama lakin enzim dört hem D hem E ile iletişime geçtiğinden dolayı ne olacaktır? Eksi olmuş olacaktır. Enzim iki görev yapmazsa K maddesi üretilemez diyor. Enzim iki görev yapmadığını düşünün. Enzim iki görev yapmazsa eğer ki ortamda ne birikecek? B maddesi birikecek. D'ye üretim gerçekleştirilecek mi? Gerçekleştirilemeyecek. D üretimi gerçekleştirilemezse eğer ki K vatandaş üretilir mi? Üretilmez. Niye? D ve E'nin birleşip enzim dört katalizörlüğünde üretilmesi gerekiyor ki K vatandaşı ne yapsın? Üretilmiş olsun. Dolayısıyla ne olacaktır değerli dostlar? Ortamda D'nin olmadığını düşünürsek eğer ki E tek başına ne yapmayacaktır? K'yı sentezlettiremeyecektir. O zaman doğru mu? Doğru. K maddesi E birin substratıdır diyor. K ile E bir arasında enzim substrat ilişkisi yoktur arkadaşlar. Neden? Çünkü K maddesi inhibitör etki yardımıyla E biri durduruyor. K maddesi herhangi bir şekilde E bir ile reaksiyona girmiyor. Yani enzim substrat nezdinde bir reaksiyona girme durumu söz konusu değil. Bundan dolayı K sadece E biri ne yapıyor? Durdurma işlemini gidiyor. K o zaman E, E, E birin substratı olacak mı? Olmayacak. Hangisi ileri sürülemez diyor. üç tane var. Cevap C geldi. üçe geldim.
Ökaryot bir hücrede bulunan yapılarından hangilerinde amino asitlerden polipeptit sentezi yapılabilir diye sormuş bize. Şimdi amino asitlerden polipeptit sentezinden kastımız protein sentezleme muhabbetinden bahsediyor. Mitokondrinin içerisinde kim var arkadaşlar? Ribozom bulunmakta. Ribozom bulunduğu için protein sentezi gerçekleştirebilir mi amino asitlerden? Elbette. Golgi'de herhangi bir şekilde ribozom bulunuyor mu? Bulunmuyor. Protein sentezi gerçekleştirir mi? Hayır. İşlenmiş olan proteini alır. Mesela glikozda protein var kardeşim. Glikoprotein haline ne yapacaktır? Çevirecektir. O zaman bu gitti. Kloroplastın içerisinde kendine özgü ribozom bulunduğundan dolayı protein sentezi gerçekleştirir. Çekirdek sıvısına geldim şimdi. Çekirdek sıvısında Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında diyor ki kardeş diyor protein bulunur diyor çekirdek sıvısında. Ancak bu çekirdek sıvısındaki protein bulunması bize sorunun doğru cevabının dördüncü öncülde olduğunu söylemez. Neden? Çünkü içerisinde ne yok arkadaşlar çekirdek sıvısının? Ribozom yok. Ribozom olmadığı için de protein ne yapacaktır? Hazır almış olacaktır. Ama ve lakin bir soruda demişiz ki amino asitlerden polipeptit sentezi yapabilir demişiz. Bu adam kendisi hazır halde alıyor yani. O zaman bunu alacağız mı? Almayacağız. Dikkat edin buna bakın. Seçeneklere baktığınız zaman bir, üç, dörtte koydum ben bilerekten atlayın diye. ÖSYM de böyle yapıyor yani ben size garezim olduğundan dolayı bunu yapmıyorum. O zaman bir ve üçü almış olacağız arkadaşlar. Cevap ne gelecektir? Bolu gelmiş olacaktır. dörde geldim. Suda yaşayan omurgalı hayvan türlerinin tümünde aşağıdaki adaptasyonun hangisi ortaktır? Sudaki çözünmüş oksijeni kullanması. Bunu kim gerçekleştirecektir? Gerçekleştirecektir. Solungaç solunumu yapanlar. O zaman bu ortak mı? Değil. Solungaç solunumu kim gerçekleştiriyor? İşte balıklar gerçekleştiriyor. Kurbağaların larva döneminde gerçekleşiyor. İç döllenme yapılması diyor. Tamamında ortak mı? Hayır değil. Balıklarda mesela dış döllenme bulunmakta. Gitti. Boşaltım ürünlerinin üre olaraktan atılması diyor arkadaşlar. Üre mesela insanda var. Ama balıkta var mı arkadaşlar? Yok. Balık ne olaraktan atıyor arkadaşlar? Amonyak olaraktan atıyor. Gitti. Vücut yüzeyinin pullarla kaplı olması. Buna antiparantez açacağım bir tane. Niye? Çünkü pullarla kaplı olması bakın balıklarda var. Kurbağalarda yok. Dikkat edin. Sürüngenlerde var. Sürüngen. Ve kuşlarda var arkadaşlar. Bu üç grupta bulunurken herhangi bir şekilde amfibilerde yani iki yaşamlılarda yani kurbiklerde ve memelilerde yok. Şu üçünde var. Gitti. Suda hareketi sağlayan vücut yapılarının bulunması diyor arkadaşlar. Suda hareketi sağlayan tamamında suda hareketi sağlayan vücut yapıları bulunabilir mi arkadaşlar? Yani sonuç itibariyle bir canlı karasal bir ortamda da olsa, sucul bir ortamda da olsa mesela kara hayvanı diyelim, tamam mı? Su ortamında hareketini sağlayan bir vücut yapısı olacak mı? Elbette olmuş olacak değil mi? Yoksa bu adam ne yapar? Hak rahmetine kavuşur. Bu yüzden suda hareketi sağlayan vücut yapıları ne yapacaktır? Olmuş olacaktır. O zaman cevabımız ne gelmiş oldu arkadaşlar? Edirne gelmiş oldu.
Buradaki vücut yapılarından kastım bu arada arkadaşlar, sonuç itibariyle suda direkt olaraktan ne yapmamasını sağlıyor? Batmamasını sağlıyor. Bundan bahsediyor yani. Yoksa suya adaptasyon vesaire değil yani olay. Suya adaptasyon elbette ki sudaki canlılar tarafından gerçekleştirilir. Ancak suda hareketi sağlayan vücut yapılarının bulunması, mesela insanlar için bu eller değil mi? Ve ayaklar. Aynı şekilde işte kurbağalar için de öyle geçerli. İşte sürüngenler için de ne yapacaktır arkadaşlar? Batmamayı sağlayan yapılar bulunmuş olacaktır. Bundan bahsediyoruz. Yani sadece yüzeyle temas edebilmesi suyun içerisinde. Bundan bahsettik. dört Edirne geldi. beşe geldim. Kalıtım sorusu. İnsanlarda, ha bu arada kalıtım sorusunu sözel de sorabiliyor ÖSYM. Bu yüzden bu soru burada. İnsanlarda alın açıklığı dominant bir özellik olup otozomlar üzerinde baskın bir genle kalıtılmaktadır. Buna göre hangisi doğrudur soruyoruz arkadaşlar. Şimdi baskın bir özellikle kalıtılmaktadır diyor. Nasıl gerçekleşecek bu reaksiyon dizisi? Diyelim ki biz bunu D ile simgeleyelim mi? D ile simgelemeyelim biz bunu. Büyük A küçük A şeklinde gerçekleştirelim. Eğer ki büyük A büyük A ise bu özellik ne yapacaktır? Hasta olmayı sağlayacaktır. Eğer ki büyük A küçük A ise yine ne yapacaktır arkadaşlar? Hasta olacaktır. Çünkü baskın kalıtılıyor. Eğer ki küçük a küçük a ise ne olacaktır arkadaşlar? Normal olmuş olacaktır. Otozomal dediği için X veyahut da Y üzerine ne yapamazsın? Oynayamazsın. Alın açıklığı özelliğine sahip olmayan bireyler heterozigottur diyor. Alın açıklığına sahip olmayan birey normal birey olacağından dolayı heterozigot mu? Hayır. Gördüğünüz gibi homozigot resesif şeklinde kalıtılıyor gitti. Kız çocuklarının alın açıklığına sahip olabilmesi için annenin dominant geni bulundurması zorunludur. Kardeşim anneye mesela küçük a küçük a diyelim. Babaya da büyük A küçük A diyelim arkadaşlar, tamam mı? Baktığınız zaman hatta babaya büyük A küçük A demeyelim. Babaya büyük A büyük A diyelim, tamam mı? Daha net çıksın diye söylüyorum. O zaman ne olacaktır? Kız çocuk mesela büyük A küçük A olmuş olacaktır. Annede zorunlu olaraktan büyük A bulunması gerekiyor mu? Yok, bulunması gerekmiyor. O zaman bu da gitti. Alın açıklığı özelliği sadece heterozigot durumunda fenotipte etkisini gösterir diyor. Hayır, büyük A büyük A durumunda veyahut da büyük A küçük A durumunda etkisini gösterir gitti. Alın açıklığı özelliğini göstermeyen bireylerin oluşturulması için anne ve babanın mutlaka çekinik gen bulundurması gerekiyor. Evet, büyük A küçük A çarpı büyük A küçük A eğer ki bulunursa ne gelecekti? Büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A küçük A ve küçük A küçük A gelecekti. Ahan da sana küçük A da B olmuş olacaktı. Denizli doğru. Erkeklerin alın açıklığına sahip olma oranı daha yüksek değildir. Neden değildir arkadaşlar? Çünkü bu özellik otozomlarda kalıtılıyor. Yani herhangi bir şekilde eşeğe bağlı kalıtılmıyor. Erkek veyahut da kadında kalıtılmıyor. Bundan dolayı gitti bu.
Cevap ne gelmiş oldu? Denizli gelmiş oldu. altıya geldim. Ekosistem ekolojisi sorusu. Doğadaki azot devrinde önemli rol oynayan nitrit ve nitrat bakterileri yeşil bitkiler için gerekli olan azot tuzlarını oluştururlar diyor. Biliyorsunuz ki hangi formda alacaktır arkadaşlar? N O üç formunda alacaktır. Yani nitrat formunda alacaktır. Veyahut da amonyum şeklinde alacaktır. Tamam mı? Yani iki formda alabiliyor. ÖSYM daha öncesinde sordu. Bitki ya nitrat formunda ya da amonyum formunda alacaktır. Bilginiz olsun. Bunun önemi diyor hangisinde diyor belirtilmiştir. Karbondioksit üretmesi diyor. Şimdi karbondioksit üretmesiyle herhangi bir reaksiyon dizisinde bir bağlantı var mı? Yok. Karbondioksit üretsin ne olacak? Başka bir şey yok ki bunda yani. Karbondioksit üretmesi. Alakası yok. Gerçek çekirdeklerin olmayışı. Alakasız. Amonyak gibi zehirli maddeleri zehirsiz hale getirmesi. Şimdi bak. Amonyağa giden ok. Amonyağa giden ok. Bu amonyağı kim ne yapacaktır arkadaşlar? Yani bu amonyak sonuç itibariyle nasıl bir vatandaş? Amonyak gördüğünüz zaman aklınıza ne gelsin diyorum ben sizin. Saprofitler gelsin diyorum değil mi? Sonuç itibariyle organik atıkları inorganik atıklara dönüştürme reaksiyonu gerçekleştiriyordu. Buradan kemosentetikler, kemosentetikler devreye girecekler ve bunu nitrit ve nitrata ne yapacaklardır arkadaşlar? Dönüştürmüş olacaklar. Bu amonyak toksik bir madde mi? Evet, toksik bir madde. Vücut için çok fazla toksik madde veyahut da çevrede bulunması çok fazla toksiklik yaratır. Dolayısıyla kemosentetikler ne yapacaktır arkadaşlar? Bu formu N O iki ve N O üçe çevirerekten arkadaşlar bir katkı sağlayacak mı? Sağlayacak. O zaman en önemli muhabbetimiz ne? Ceyhan. Kimyasal enerjiyi kullanması kendi kendine kullanıyor. Bize bir yararı yok yani. Havadaki serbest azotu toprağa bağlaması diyor arkadaşlar. Şimdi bakın, havadaki serbest azotu toprağa bağlaması nitrit ve nitrat bakterilerinin gerçekleştirdiği bir şey değildir. Neden? Çünkü onlar e, şuradaki vatandaş kimdir? Rhizobium bakterisidir. Rhizobium bakterisi bunu gerçekleştirir. Nitrit ve nitrat bakterisi gerçekleştirmez. Edirne patlayacak. E de doğruymuş gibi gözükebilir. Dikkat edin buna, tamam mı? Adam size ne vermiş? Ne soruyor? Ne geldi? altı Ceyhan geldi. Geldik buna. Orta seviye bonus soru. Ekolojik ayak izi önemli. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı kitabında ısrarla belirtmiş olduğu yerlerden bir tanesi. Bir ülkenin ekolojik ayak izinin zamana bağlı değişimi verilmiştir diyor. sıfır ile T iki arasında artmış, T ikiden sonra ise azalma meydana gelmiş. Buna göre diyor sanayileşmenin artması sıfır T iki arasında gerçekleşmiştir. Sanayileşme artarsa eğer ki ekolojik ayak izi ne yapar arkadaşlar? Artar mı? Artar. Ekolojik ayak izi olumsuzluk belirtir eğer ki artarsa. Olumsuzluk, tamam mı? Sanayileşmenin artması olumsuzluk yaratır mı? Yaratır tabii ki. Alınan önlemlerle T üç zamanında ekolojik ayak izi büyüklüğü ilk duruma gelmiştir diyor. İlk duruma gelmemiş babacığım. Bak burada ilk durumu sen bu tarafa getirmişsin. O zaman bu gitti. Bilinçli birey sayısının ve çevre dost teknolojinin artışı T iki T üç arasında ekolojik ayak izinde küçülmeye sebebiyet vermişti. Evet, halkımız bilinçlendiği zaman ne olacaktır? Ekolojik ayak izi düşmüş olacaktır. sıfır T üç aralığındaki zamanlarda insan faaliyetleri sonucunda doğa olumsuz olarak ne yapmıştır? Etkilenmiştir diyor.
Sonuç itibariyle bakıldığı zaman sıfır T üç aralığında insanın yapmış olduğu değişimleri mi izliyoruz biz? Evet. Şimdi T iki T üç aralığında eyvallah şey var. Hani bir düzelme var ama yine de vermiş olduğun zararın tamamını kapatmış mısın, kapatma, kapatmamışsın. Dolayısıyla ne olacaktı? Yine bir zararın söz konusu mu? Elbette zararın söz konusu. Bunu da almış olacağız. Hangisi söylenebilir diyor. bir, üç, dört olmuş olacak. Cevap Denizli gelmiş oldu. Evet, bu deneme sınavımızda ne yaptık? on üçüncü deneme sınavımızdı bu. altı artı bir soru çözmüş olduk. on dördüncü deneme sınavımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.